Değerli dostlar, evet, ee, yaklaşık on günden beri havalar yağışlı, soğuk gidiyor. Bugün hava güzel. Evet, biz e, kovanımızdan son ben kat atmıştım. Katımızı da doldurmuştuk değerli dostlar. Zayıf kovanlardan kapalı gözlü verdik. Yani ayın kaçıydı? Nisan sonuydu. Şöyle. Hava bugün yine rüzgarlı. Erkek arılar uçuyor bakın. Bugün onları temizleyeceğim üstten. Evet, katımızı indireceğim. Değerli dostlar, katımızı doldurduk. otuz Nisan'a kadar, yani bundan çıkacak olan e, yavrular yirmi Mayıs'a kadar, yirmi bir Mayıs'a kadar, Karaçaltı'ya kadar kovan içi hizmetini yapıp nektar getirme, yani acım birliği bitecek, bir nektar getirmeye başlayacak. Tam Karaçaltı'nın açımı da yirmi yirmi bir Mayıs bizim Balıkesir için. Şimdi bir yüzük kontrolü yapacağız. Bizim arılar e, ıslah edilmiş bir ırk. Fazla uğula meyilli değiller. Ama biz yine bir kontrol edeceğiz değerli dostlar. E, arımız aşağıda, e, bu altın adı kuluçkalıktır. Kuluçkalığımızda yavru atmaya yer yoksa, saha yoksa arıya saha açmamız lazım. Saha açacağız. Bakacağız bakalım. Evet, bizim burası arı üretim yaptığımız bir yer değerli dostlar. Bala çalıştığımız bir yer değildir. Arımızın e, ırkı karniyol. Arımız sakindir. Evet. Şöyle bakalım. Artık erkek arılar epey çıkmış. Yalancı mememiz yapmış. Yalancı meme bunlar.
Ana arıya uyarıyorlar. Daha çok yavru at, yumurta atması için. Tehdit yani. Evet. Erkek arılar uçuyor. Şöyle bakın. Erkek, bunların hiç iğnesi yoktur. Bakın ağzıma atayım. Bunların iğnesi yoktur. Sadece eşleşme göre, görevi görürler. Evet. Kaç oradan? Bugün harika bir video olacak inşallah. Arıyı bugün tamamen bala sokacağız artık değerli dostlar. Havalar soğuk olduğu için katımıza attık. Katta da herhalde daha bakmadık. Yavrular çıkması lazım. Hepsi. Tifil'den fazla faydalanamadık herhalde. Çünkü tifil artık sonlarına geliyoruz. Arkasından kara çalı başlayacak. yirmi Mayıs gibi başlıyor bizim burada. yirmi bir Mayıs. yirmi Nisan'da bu şeyi fullledik. Zayıflardan veya çıkmaya başlamış olan kapalı gözü verdik. Yani ne yaptık? Arımıza nüfusunu, işçi şeyini çoğaltıyoruz. Arıyı çoğaltıyoruz. Yani bu katlı şekilde e, takriben yüz bin arı oluyor efendim. E, bunun altmış yetmiş binine işçi işçi arı yapabilirsek, yani yirmi yirmi beş bin veya yavru arı olursa bu doğaldır yani. Ama bunun altmış yetmiş bini e, işçi arı olmayıp da yavru arı olup da, yani onlar devamlı yer. otuz bin arı, yirmi, yirmi, yirmi beş bin arı getirirse o zaman bal birikmesi mümkün değil. Evet, daha anlatacağız değerli dostlar. Hava çok rüzgarlı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi değerli dostlar, kapalı gözlü. Bunları ham petek olarak vermiştim. Kabartmışlar. Yavru yumurta atıp gözler kapanmış. Gözler kapanmış efendim. E, iki bin yirmi iki yılı maalesef ki arıcılık için çok havalar çok müsait olmadı. İnşallah bal veriminde verimli olur. Temennimiz. Biz zaten fazla balı çalışmıyoruz. Arı üretiyoruz.
Evet. Buna da bakıyoruz değerli dostlar. Şöyle kapalı gözlü. Şunlar erkek gözlü. E, şunlar da erkek gözlü değerli dostlar. Bundan sonra e, dikkat edeceğimiz hususlar, yüzük bakacağız. Ana arı memesi yapabilirler. Bizim, tekrar söylüyorum, arılarımız ıslah edilmiş bir ırk. O fazla uğula e, yüzük yapmaya meyilli değiller. Ama yine de bazen yapıyorlar. Anayı beğenmiyorlar, kesiyorlar. Evet, anamız da burada zaten yumurta atıyor. Bakın, harika bir anamız var. Kapalı gözlü. Hava biraz rüzgarlı olduğu için arılar hırçın değiller ama uçuyorlar. Evet değerli dostlar. Kapalı gözlü yavru söküyor. Evet. Yüzük bakıyoruz. Arılar niçin yüzük yapar? Arı içinde sıkışır. Ee, veya anarıya yumurta atmaya sağ kalmaz bal sezonu, bal zamanında, nektar zamanında. Arılar bal basar. Anarıya yumurta at, atmadığını veya az attığını gören işçi arılar kesebilir. Onun için arıya e, yumurta açık saha açmamız lazım.
Evet maşallah görüyor musunuz? Full kapalı gözlü. İşte değerli dostlar, karniyol farkı. Karniyolu seviyorum. Maşallah maşallah tebarek. Evet bakar mısın değerli dostlar? Full full kapalı gözlü. Kitap gibi maşallah. Bakın bal da var, hep bal da var. Bal da geliyor. Tabi bunlar yeterli değil. Yavru var çünkü. Evet değerli meslektaşlarım, biz bu işlemi e, Nisan'ın sonunda yapacaktık. Düşünüyorduk. Fakat havalar kötü gittiği için, arı, arımız gelişmediği için şu an bu kovanı bile altı değil de şu üstü zayıf aralardan hep e, birer kapalı gözlü çıkmaya başlamış olanlardan vererek doldurduk. Malumunuz on günden beri havalar yine soğuktu. Bayramda bile yani hava hep yağmurlu, soğuk. Eğer Nisan sonunda bu işlemi yapabilseydik Tifil'den güzel bal alırdık. Alırdık, Çaltı'dan bir daha alırdık. Karaçalı'dan. Bizim burada kimisi kara çaltı der, kimi karaçalı der. Evet. Kıymetli dostlar, bugün önlüğümüzü unuttuk. Önlük giyemedik, kusura bakmayın. Evet, bu ham petek vermiştik. Kabartmışlar. E, günlük yok. İşte bu sağı açmak için bunu verdik. Bakın daha bunu yeni verdik. E, kabartmışlar bunu da. Yani yarın buna veya daha sonra gün yumurta atar anamız. Yani anarıya sağ açmış olduk. Hem de iki tane verdik. Bir buraya verdik, bir tane buraya verdik. İki, iki numaraya da dokuz numaraya.
Evet. Sevgili, evet sevgili dostlar, şu üzerindeki mumları temizliyor. Çünkü buraya ızgara koyduğumuz için kapatır e, ızgaranın ağzını. Bunları evet, aşağısı tamam. Aşağıda herhangi bir sıkıntı yok. Sıkışmamış da arı. Şimdi havalar artık yağmurlar bitti. Soğuklar da artık azaldı. yirmi derece veya yirmi beş derece civarında gidecek. Değerli dostlar. Evet. Kıymetli meslektaşlarım, bugün e, çok önemli bir işlem yapacağız şimdi. Bunu şimdi size anlatacağım. Evet, şunları da kazıyalım. Arılar mum örüyorlar. Tıkıyorlar. Evet. Sev evet sevgili dostlar, arıcılarımız bilir. Kat atarken anayı aşağıda bırakıyoruz. Izgaranın şeyi odur yani, amacı. Ana arı yukarı çıkıp yukarıdakilere yumurta atmasın. Gelen nektarı arı bassın. Şu an evet, tekrar ızgaramızı koyduk. Şimdi değişik bir işlem yapacağız. Artık tamamen balı sokuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu boş bir katımız. Bunu şimdi üstüne koyuyoruz. <clears throat> Yanlış yaptık değerli dostlar. Pardon. Bunu koymuyoruz. Şimdi ha şimdi ızgarayı daha sonra koyacağız.
Evet, bu çok önemli değerli dostlar. Şimdi bütün arıları silkeleyeceğiz içine. Evet, neden böyle yapıyoruz kıymetli dostlar? Erkek arıları e, kata balla sokmuyoruz. Erkek arıları öldürüyorlar. Ondan sonra buradan böyle atmaya çalışıyorlar. Bunları tıkıyorlar. Yani böyle her yer erkek arı ölüsü. Böyle parçalıyorlar. Onun için erkek arıları temizliyoruz. Maşallah bal da gelmişler dostlar, bakın. Sulu var. Maşallah havalar yağmurlu da ama on günden beri bilmiyorum gözüküyor mu? Sulu var. Bal var yani. Evet. Kıymetli dostlar, erkek gözleri varsa bunları bozuyoruz. Bunlarda çok güzel vitamin var. Mineral var. Bunları arılarımız yer. Güzel de beslenirler. Yani çıkmadık erkek arı gözleri varsa bunları bozuyoruz.
Maşallah maşallah. Yine sulu bal var. Güzel bal gelmiş. Evet değerli dostlar, gördüğünüz olduğunuz gibi arı kalmadı. Şimdi duman vereceğiz. Arıyı aşağı indireceğiz. Şöyle içini gösterebilir miyiz? Arıyı aşağı indireceğiz. Evet, arıyı aşağı indirdik gibi. Bakın, doğru düzgün arı kalmadı. Evet, arı indi aşağı değerli dostlar. Şimdi ızgaramızı atacağız. Öldürmeme özen gösteriyoruz. Evet. Değerli dostlar. Şimdi katımızı atacağız. Yine çıktılar. Evet. Şimdi erkek arıları temizledik değerli dostlar. Dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Erkek arı gözü yok. Tekrardan diziyoruz.
Evet, şimdi tekrar peteklerimizi veriyoruz. Şimdi arılar tekrar çıkacaklar. Başladılar zaten çıkmaya, sarmaya. Zaten peteklerimizde şu an sulu bal var. Yani maşallah şöyle gözüküyor mu? Zaten biraz bal gelmiş. Hava yağmurlu olmasına rağmen on günden beri hava yağmurluydu, soğuktu. Evet değerli dostlar, arıyı sildik, erkek arıları temizledik. Şu an içinden. Şimdi arada ana arı ızgarası var. Şimdi yukarıda kaç çerçeve var? on tane. Şimdi değerli dostlar, bir bilgi vereceğim.
Dünyada kovan başına en çok balı alan Çin'dir. altmış kilo alıyor ortalama. Bizim maalesef ki Türkiye'de onar kilo aldı mı bayram yapıyorlar. Yani on, onar kiloda çok başarı sayılmaz. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Şu e, çerçevelerden üçer kilo bal alsa biz dörder kilo alıyoruz. E, olursa nektar doğa verirse, havalar güzel olursa değerli dostlar, üçer kilo bal alsak otuz kilo yapar bunda. Dörder kilo alsak, evet, arılar hırçınlaştı. Şimdi benim farklı bir yöntemim daha var değerli dostlar. Ben bunun üstüne on tane de kabarmış petek koyacağım. Evet, burada hazırladım. Bakın şu şekilde on tane de burada hazır kabarmış petek var değerli dostlar. Evet. Ee, şimdi ne yaptı değerli dostlar? Alt kat kuluçkalık, e, üst tarafının ismi ballıktır. Şimdi yirmi çıta arı bizim yani bunlar. İnşallah bunları doldurursak ortalama üçer kilo alsak altmış, e, on kilo üç otuz altmış kilo yapar. İnşallah doğa verirse nasip. Evet, bunlara da bir tane gösterelim değerli dostlar. Bunlar boş petek bakın. Bunlar kabarmış. Şu an bunlar on tane burada böyle. Havalar kalan e, hava, hava durumuna baktık. Havalar güzel olacak inşallah artık. Evet, şu an arımızın e, işlemi bitti. Daha sonra bu kovanımızın çekimini yapıp takip yani edeceğiz, göstereceğiz. Şu an nektar bol inşallah. Evet sevgili dostlar, arımıza baktık. Katını verdik. Bir tane daha verdik size. on tane kabarmış petek koyduk değerli dostlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.